Berkan Karadurmuş, iç hastalıkları uzmanıyım. Yaklaşık bir yıldır Toros Devlet Hastanesi'nde çalışmaktayım. Bugün sizlere tiroid bezi ve hastalıklarından bahsetmek istiyorum. Tiroid bezi boynumuzun ön kısmında bulunur ve metabolizma için çok önemli hormonlar salgılar. Bu hormonların vücuttaki pek çok doku ve organ üzerinde etkisi vardır. Tiroid bezi hastalıkları temel olarak bezin az çalıştığı hipotiroidi ve çok çalıştığı hipertiroidi olmak üzere iki gruba ayrılır. Hipotiroidi yani bezin az çalışması, halsizlik, yorgunluk, ciltte kuruma, üşüme, kilo alma, ödem, kabızlık, dikkat eksikliği, depresyon, kadınlarda adet düzensizliği gibi semptomlarla kendini gösterir. En sık nedeni Hashimoto tiroidi dediğimiz kronik otoimmün tiroidittir. Halk arasında guatr bezinin yavaş çalışması olarak bilinmektedir. Ciddi semptomları olabilen bu hastalığın tedavisinde eksik olan hormonları replase ederek yani yerine koyarak tedavi edebilmekteyiz. Hipertiroidi ise bezin hızlı çalışmasıdır. En sık nedenleri halk arasında zehirli guatr olarak bilinen Graves hastalığı ve tiroid nodüllerine bağlı hipertiroidi. Hastalar halsizlik, kilo kaybı, nefes darlığı, çarpıntı, terleme, sıcağa tahammülsüzlük, iştah artışı, gözün dışarıya doğru büyümesi gibi şikayetlerle doktora başvurabilir. Tedavi ise altta yatan hastalığa göre tiroid bezinin bir kısmının ya da tamamının cerrahi olarak çıkarılması ya da tiroid bezinin hızlı çalışmasını engelleyecek ilaçların kullanılmasıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.